İspanya'nın La Palma adasında tam seksen beş gündür lav püskürten yanardağ nihayet söndü. Yani söndü gibi. üç bine yakın evi yok eden volkan ada ekonomisini de dokuz yüz milyon avro zarara uğrattı.
seksen beş gün sürdü, en uzun süre aktif kalan volkan oldu. La Palma adasını kasıp kavuran Cumbre Vieja yanardağı nihayet söndü. Adada volkanik hareketlilik on dokuz Eylül'de başlamıştı. Volkan doksan dört milyon metreküpten fazla lav püskürttü. Lavlar yanardağ çevresinde bin yüz seksen iki hektarlık alanı kapladı. Denize dökülen alanda seksen dört hektarlık delta oluştu.
Dale, dale, ya.
Adadaki çoğu ev ve iki bin sekiz yüz doksan altı bina yıkıldı. yüz elli binada kısmi hasar meydana geldi. Ölen ya da yaralanan olmazken bölgede yaklaşık altı bin kişi tahliye edildi. Volkan ada ekonomisini de vurdu. Zarar dokuz yüz milyon avro. İlk defa harekete geçen yanardağ seksen beş gün boyunca aktifti. Böylece bin beş yüz seksen beş yılında seksen dört gün lav püskürten Tehuya yanardağını geride bıraktı. Uzmanlar on gündür hareket bulunmayan volkanın artık söndüğünü açıkladı.
Dale, dale, ya.